Efendim hepinize İstanbul'dan Kartal Kargo Müdürlüğümüzden saygılar, sevgiler. Bugün yine geleneksel olarak doğayı koruma adına ağaç dikiyoruz efendim. Evet, fidanlarımızı dikiyoruz. Evet, Kartal Kargo'nun çalışanları, vefakar postacıları bugün fidanlarını dikip doğayı koruyacaklar. Yanlarına gidiyoruz bakın. Bayanlar burada. Çalışanlarımız burada. Evet, ellerinde portakal, kayısı ve her türlü fidanlarımız var. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Bugün ağaç dikiyoruz. Evet, ne söylemek istersiniz? Bugün güzel bir gün.
Gerçekten çok güzel bir çalışma. KDMC hep beraber üstlendiğimiz bir çalışma. Hepimizin emeğine sağlık.
Hadi kolay gelsin efendim. Evet. Yılların eski demediği amirim Ertan Akçal, hepiniz yakından tanıyorsunuz. Tümen abi ve Nusret, İsmail abi, evet emekli bir personelimiz ama buradalar. Hepsi ağaç dikmek için Kartal Kargo Müdürlüğümüzde.
Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz yani.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Evet, burada Tümen abimiz var. Fidanların buraya getirilmesine çok büyük emekler harcadı. Tümen abicim, ne söylemek istersin? Teşekkürler abi.
Ege'den fidanlar getirdik.
Evet.
8 çeşit inşallah iyi tutar.
Efendim ben size teşekkür ediyorum. Güzel ağaçlarımızı, fidanlarımızı dikeceğiz. Ne söylemek istersiniz?
Herkese teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Evet, görüyorsunuz doğayı koruyan bir personel var. PTT personelleri öğle arası vakitlerinden çalıyorlar ve bu güzel anı ağaç dikerek değerlendiriyorlar. Kimler yok ki? Bakın hep bütün personelimiz burada. Değerli arkadaşlarımız burada. Emekli personelimiz burada.
Teşekkür ederim.
Buradan ne söylemek istersin? Bu emeğin çok, emeğin çok.
Herkese selamlar, saygılar. Allah razı olsun. Tabii ki burada personelimizin çocukları geliyor.
Evet.
En azından dalında bir tane meyve görüyor.
Evet.
Çünkü İstanbul burası. Hiç kimse dalında meyveyi görmüyor.
Vallahi teşekkürler.
O bile bizim için büyük mutluluk. Bütün arkadaşlarımızı buraya bekliyoruz, davet ediyoruz.
Evet.
Her şey çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Evet, Önder kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim görüyorsunuz Kartal Kargo her yıl buraya ağaç dikiyor, fidan dikiyor efendim. Daha önce elma ağaçlarımız vardı. Amasya'dan gelmişti. Amasya Posta çalışanlarına da saygılarımızı iletiyoruz. Ve yine bu sene de Ege'den geldi. Portakal ağaçları, kayısı ağaçları ve birçok ağaçlarımız geldi. Çalışanlarımız burada. Biz de bu ortamı sizlere yansıtmaya çalıştım. Ve burada ağaçları koruma adına, doğayı koruma adına, yeşili koruma adına böyle bir ağaç dikiyorlar, fidan dikiyorlar. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gel buradan kardeşim. Beraberce bir el sallayalım. Evet, biz sizlere Kartal Kargo'dan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Bahçemizi de bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz.
Gelsinler.
Buyurun bir bahçemizi gezin görün diyoruz.
Bakın size şunu söyleyeyim. PTT'nin en güzel bahçesi. İddia ediyorum. Buyurun gelin. Öğle arası vaktiniz varsa gelin ve bu güzelliği yaşayın. Bu güzelliği tadın efendim. Yaz geldi ve ağaçlarımızı da görün. Hatta şöyle şöyle küçük eriklerimiz de olmuşlar. İnşallah onlar da biraz büyüdükten sonra da yiyeceğiz efendim. Hepinize İstanbul'dan Kartal Kargo Müdürlüğümüzden saygılar, sevgiler efendim. Görüşmek dileğiyle.